Merhaba sevgili izleyicilerim. Öncelikle geçmiş Ramazan bayramınızı tebrik ediyor. Rabbim yine güzel bir Ramazan'a ulaştırmasını niyaz ediyorum. Bayram münasebetiyle ara verdiğimiz zihin öncüleri buluşmalarımıza 15 gün aradan sonra tüm hızıyla devam ediyoruz. Sizlerle buluşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu hafta yine değerli bir konuğumuz var, yine önemli bir konumuz var. Akşam Gazetesi Ankara temsilcisi Sayın Emin Pazarcı bizlerle birlikte olacak. Biliyorsunuz 27 Mayıs'ı geride bıraktık. Toplumsal ve siyasi hafızamızda acı ve ibret yüklü bir simge tarihi 27 Mayıs. Tıpkı 15 Temmuz hain darbe girişiminde olduğu gibi 27 Mayıs'ta da bir grup üniformalı memur aslında vatana ve milleti savunmaya memur bir kesim, milletin aldığı silahları millete ve onun temsilcilerine doğrultmuştu. 27 Mayıs cuntacıları hukuk cinayetlerine fiili cinayetleri de ekleyerek Başbakan Adnan Menderes'i, Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu'yu ve Maliye Bakanı Hasan Polatkan'ın canına kıymışlardı. Üç kıymetli devlet adamımızı da, üç şehidimizi de buradan rahmetle anıyoruz. Bu vesileyle millete ve milli iradeye saldıranlar kronolojisinde yer alan 12 Mart, 12 Eylül, 28 Şubat, 15 Temmuz'da hayatını kaybedenleri de şehitlerimizi de rahmetle anıyoruz. Evet, bu hafta 27 Mayıs'ı konuşacağız. Geçtiğimiz çarşamba günü Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin katılımlarıyla cuntacıların hukuku ve devlet adamlarını katlettikleri Yassıada yeni düzenlemesi ve yeni adıyla Demokrasi ve Özgürlükler Adası olarak ibret alınası bir mekana dönüştürüldü. Bu vesileyle 27 Mayıs'a dair çok şey konuşuldu, çok şey söylendi. Bunların çoğu da içimizi acıtan, yaramızı kanatan anılardı. Biz bugün Sayın Emin Pazarcı ile 27 Mayıs'lı ve hüzün dolu bir geçmişe gitmekten daha çok bugüne yansımalarını, projeksiyonlarını konuşmak istiyoruz kendisiyle. Hoş geldiniz Emin Pazarcı.
Teşekkür ederim. Yayınlar. Biraz önce dinledim değerlendirmenizi. Doğrudur. 27 Mayıs aslında bir utançtır. Evet, şimdi sohbetimize başlayabiliriz.
Başlayalım. 27 Mayıs'la ilgili bir tarif yapacak olursanız size neler söylersiniz? Önce bir özetleyelim dilerseniz.
Valla 27 Mayıs hepimizin zorla ayıbına katılmak zorunda olduğumuz bir darbe. Çünkü 27 Mayıs'ı yapanlar daha sonra biliyorsunuz bunu Hürriyet ve Anayasa Bayramı olarak ilan etmişlerdi. Biz de ilkokuldayken çocuklar olarak 27 Mayıs'ta gösterilere mecburen katılırdık. Hatta ve hatta bizleri de alet ederlerdi. Bu ülkede bir başbakan ve iki bakanın asılmasını alkışlatırlardı bize. Nitekim daha sonra 1980 darbesi oldu. 80 darbesinden sonra gelen darbeciler işte darbe ise bizim darbemiz kutlanır ya da biz kutlama yapmadık, onlar nasıl kutlanır diye her olsa gerek 27 Mayıs'ı kaldırdılar ve biz böyle bir ayıptan kurtulmuş olduk. Gerçekten 27 Mayıs bir utançtı ama bu ülkenin çocukları o utancı alkışlamak zorunda kaldılar. Maalesef böyle bir utançla karşı karşıyaydı ülke. 27 Mayıs'ı tarif edersek, anlatmaya çalışsak darbelerin anasıdır. Zaten 27 Mayıs biliyorsunuz anayasayı değiştirmiştir. Bir takım Türk Silahlı Kuvvetleri'nin İç Hizmet Kanunu'na bazı maddeler koymuştur. Darbeleri meşru hale getirmiştir ve ona dayanarak da biliyorsunuz diğer 1980 darbesi gerçekleştirilmiştir. Bir utançtır ve bu utançtan işte kurtuldu Türkiye ama hala da bu utançla yaşayan kafalar mevcut ve 27 Mayıs'ı şu şekilde değerlendirebiliriz. Bir tarafta darbeciler vardı 27 Mayıs'ta ama öbür tarafta da darbenin zeminini oluşturanlar vardı. Yani darbenin bir de sivil ayağı vardı. Nitekim Dündar Taşer, darbenin içinde bulunan isimlerden Dündar Taşer daha sonra yaptığı değerlendirmede 27 Mayıs için işte 3 seçim üst üste iktidar olamayan İsmet Paşa'yı memnun etmek için yapılan bir askeri harekattır değerlendirmesini yapmıştır. Nitekim yine 27 Mayıs'ın içinde bulunan Alparslan Türkeş daha sonra yaptığı açıklamalarda defalarca en kötü demokrasi en iyi darbeden iyidir demiştir. Ve 27 Mayıs'la ilgili çok şey söylenebilir ama bence ilk tespit şu olsa gerek. 27 Mayıs'ı yapanlar bir kere memleketi kirlettiler, zihinleri kirlettiler, algılar ve illüzyonlarla milleti yanılttılar. Çok ciddi iftiralar vardı bir kere darbeye zemin hazırlamak için ama maalesef bakıyoruz yine kirletme çabaları, kirletme faaliyetleri devam ediyor. Bugün de aynı fotoğrafları yaşıyoruz, aynı haberlerle karşı karşıyayız. Ülkeyi kirletmek isteyenler bugün de aynı yoldan devam ediyorlar. Hala gazetelerde, televizyonlarda illüzyonlar var. Bir yalan denizin içine sokmaya çalışıyorlar ama tabii millet şerbetli, şerbetli olduğumuz için de pek fazla kanmıyoruz ama aynı zihniyet devam edip gidiyor.
Aradan geçen 60 yıla rağmen bugün bile kimlere, nelere dikkat etmeliyiz sizce?
Valla bugün tabii eskisi gibi öyle darbenin altyapısını oluşturmak zor. Çünkü geçmişte kitle iletişim araçları çok fazla değildi. Gerçekler anında ortaya çıkmıyordu. Şimdi bakıyorsunuz bir fotoğraf paylaşımı varsa eğer Google'dan arıyorsunuz. Onun gerçekten nerelerde, ne zaman yaşandığını, o fotoğrafın neye ait olduğunu görebiliyorsunuz ve tabii biz de şerbetlendik dediğim gibi 1980 darbesini yaşayan insanlar hayattalar ve çok ciddi tecrübeler geçirmişler. 28 Şubat'ı hepimiz yaşadık. Orada yapılmak istenenler hepimizin gözünün önünde oldu. Ve 15 Temmuz'u en önemlisi 15 Temmuz'u yaşadı bu millet. O açıdan biraz tabii işleri zor. Ben şunu söyleyeyim, bir kere darbeler dönemi kapandı bu ülkede. Onun altını çizmek lazım ama darbeci kafalar hala daha aynı zihniyette devam ediyorlar. Aynı zihniyette yaşamayı sürdürüyorlar. Bizim derdimiz darbe değil, bu darbeci kafaları tasfiye etmektir. Sıkıntı bu. Bakın şimdi 27 Mayıs'la ilgili bir değerlendirme yapacak olursak biliyorsunuz İsmet Paşa, İsmet İnönü sizi ben bile kurtaramam değerlendirmesini yapmıştı ve şartlar gerektiğinde, oluştuğunda darbeler meşru kabul edilebilir, meşrulaştırılabilir demişti. Ve 27 Mayıs'tan birkaç gün önce 555K isminde bir slogan yayılmaya başladı Cumhuriyet Halk Partileri arasında. 555K nedir? 555K 5. ayın 5'inde saat 5'te Kızılay'da. Kızılay'da toplandılar. Çok büyük bir gösteri yapıldı. Daha sonra da Harp Okulu öğrencileri bir gösteri yaptılar. Ve bu Kızılay'daki göstericilerin arasında Menderes de katıldı işlerine ve Menderes'in yakasına yapışanlardan bahsediyor. Bir dönem bunun Deniz Baykal olduğu belirtilmişti. Deniz Baykal kendisi ben değilim dedi ama Deniz Baykal da o gösterilerin içindeydi. Ne istiyorsunuz dediği zaman merhum Menderes, bu kendisi yakasına yapışan kişi hürriyet istiyoruz, adalet istiyoruz denildiğinde dediğinde Menderes'in çok önemli bir cevabı var. Sen bir ülkede başbakanın yakasına kadar gelip yapışabiliyorsun. Bundan daha büyük hürriyet olabilir mi şeklinde bir cevap verdi. Tarihe geçen önemli bir olaydır ve bakın adı şu anda ne Morgül'dü? Hasan Morgül'dü zannediyorum. Bir de Morgül olayı vardır. Morgül bir büfeci. Bugün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin karşısında büfe işletiyor ve Menderes hayranı. Bu kişi bir gün kahvede otururken diyor ki ben şuradan Yeni Kapı'dan bir tünel açsam, Yassıada'ya kadar bu tüneli götürsem ve Menderes'i alıp kurtarsam ne kadar iyi olur diyor. Bu bir sohbet tabii ve gerçekleşmesi mümkün olmayan bir olay. Yani ne Türkiye'deki teknoloji buna izin verebilir o günlerde, ne dünyada böyle bir teknoloji var. Ancak o görüşmeyi, o konuşmayı dinleyen bir Cumhuriyet Halk Partisi sinema işletmecisi bunu götürüyor, polise bildiriyor. Polis daha sonra tahkikat yapıyor. Bu kişinin adresi belirleniyor ve bir sabah evinden alınıyor. Evinden alındıktan sonra 38 gün Harbiye'de tek kişilik hücrede kalıyor. Ve tabii bu tür olaylar tek başına yapılamayacağı için bir de kendisine cürüm, suç ortağı bulunuyor. Onu da yakalıyorlar. Birine de böyle bir suç isnat ediyorlar. Ve daha sonra yargılanıyor bu kişi. Bir yıl ceza alıyor. Yani gerçekleşmesi mümkün olmayan bir eylemden dolayı öyle bir teknoloji yok. Bir yıl ceza veriyorlar. İşte 27 Mayıs budur. Yani şaka gibi aslında madalya verilmeliydi o kişiye. Çünkü olmayan bir teknolojiyi icat etmiş. Bunu yapabilse keşke, yapabilseydi dünyada çok önemli bir noktaya gelirdik biz. Ama bunu bile yapabildiler. Çünkü o dönemde bakın sevmek bile yasaktı. Yani
Hayalinden dolayı bir yıl hapis yatıyor, doğru değil mi?
bir hayalden dolayı bir yıl hapis yatıyor ve 38 günde hücrede kalıyor. O bir yılın 38 günü de hücrede geçiyor. Yani sevmeyi bile cezalandıran bir zihniyetle karşı karşıyayız. Ve maalesef işte dediğim gibi bugün de kırıntıları var. Bugün de bu zihniyette mücadele ediyoruz. Ama yavaş yavaş yok oluyorlar. Şimdi kalkıp 27 Mayıs'ı övgüler düzen bir takım garip insanlar var aramızda geziyorlar. Yani bir ahlaki bir probleme, insani bir probleme, demokrasiye yapılan bir saldırıya hala da alkış tutabilenler var. Bu da tabii bizim yaşamakta olduğumuz, zorunda olduğumuz bir imtihan ama yavaş yavaş azalıyorlar bunlar.
Maalesef. Maalesef. Her cuntacı darbe gibi 27 Mayıs'ta demokrasiye, siyasete, siyasi partilere yönelik olmasına rağmen siyaset kulvarında bu bahsettiğiniz 27 Mayıs zihniyetine yakın durduğunu hissettiğimiz isimler, siyasi partiler var, isimler. Bu isimler ve siyasetçiler nasıl ve neden darbeye destek zilletine düşebiliyorlar acaba?
Tabii bunlar bir kere hırs diyebiliriz buna. Demokrasiye olan saygısızlık diyebiliriz. Belki bir nedir düşmanlık, kin, nefret diyebiliriz. Maalesef işte 27 Mayıs'tan bahsederken Dündar Taşer'in sözünden dile getirmiştim ben. İnönü'nün 3 seçim üst üste iktidar olamayan İnönü'nün tatmin edilmesi için gerçekleştirilen bir askeri darbeden bahsetmiştim. Bugün de maalesef Seçimle iktidara gelmeyden umudunu kesen bir takım çevreler bugün de bunları seslendiriyorlar. Bakın bir Cumhuriyet mitingleri düzenlendi Türkiye'de ve o Cumhuriyet mitinglerinde biz ordu göreve pankartlarını gördük. Şimdi 28 Şubat'ı bizzat yaşayan bir kişiyim ben. 28 Şubat'ta Erol Özkasnak, Genelkurmay Genel Sekreteri ilk bizi yemeğe çağırmıştı Akşam Gazetesi'nden ben, Bülent Aydın Genel Yayın Müdürü ve Banu isminde Banu Soysal bir muhabir arkadaşımız ve orada işte basını yönlendirme faaliyetleri çerçevesinde bize bir yarım saatten fazla bir nutuk attı. Tabii monologtu bu, uzun uzun dinledik ve kafaları kırmaktan bahsediyordu. Yani kafaları kırılacak olan kişilerden bir tanesi de işte Başbakan Necmettin Erbakan'dı. Daha sonra sizler ne düşünüyorsunuz diye bize sordu Erol Özkasnak. Bülent Aydın'a. Bülent Aydın da topu bana attı, hemen kaçtı. Emin Bey cevap verecek dedi. Ben biraz top çevirdikten sonra şunu dedim. Paşam kafaları kırmakla olmaz, siz kafaların değiştirilmesine baksanız dedim. Tabii değiştirilecek kafaların içinde kendisi de vardı. Ve bir anda soğuk bir hava yemekte yemek bitmiştir dedi, bizi kovar gibi gönderdi. Banu da dışarı çıktığımızda abi sen ne yaptın dedi. Ben hiçbir şey yapmadım aslında. Ben sadece fikirlerimi ortaya koydum ama öyle bir dönemde evet sen ne yaptın denilebilecek kadar önemli bir laf etmiştim ki daha sonra çok ciddi sıkıntılarla karşı karşıya kaldık biz. Çünkü bizim apoletli gazetecilerimizin çoğu Genelkurmay'a gidiyorlar, oradan talimatlar alıyorlar ve bunlar doğrultusunda Türkiye'de yayınlar yapıyorlardı. Ve bunlar askere alkış tutuyorlardı. Yani geçmişe gitmeyelim, 28 Şubat sürecinde bile darbeyi savunanlar, açık açık darbeden yana olanlar vardı. Ve bunların çoğu da maalesef bugün gazetecilik yapıyorlar. Bugün çıkıyorlar, televizyonlarda değerlendirmelerde bulunuyorlar. Biz bunlarla karşı karşıyayız. Yani bunların hiçbirisi samimi değil. İşte demokrasiden bahsediyorlar ama hiçbiri demokrat değil. Ve maalesef neden yapıyorlar? Yapıyorlar işte. Neden yapıyorlar bilemiyorum. Belki menfaatten dolayı yapıyorlar. Belki kinden, nefretten dolayı yapıyorlar. Belki yetişmeleri buna müsait şeyleri, kendi geçmişteki yaşadıklarını belki ortaya koyuyorlar. Bilemiyorum. Yani psikolojik de bir durumla karşı karşıyayız. Belki bir psikolog veya psikiyatrist olsa daha güzel anlatabilir. Burada bir hastalıklı ruh hali var. Bu hastalıklı ruh halini nasıl anlatabiliriz, ne yapabiliriz bilemiyorum ama biz bunları yaşadık ve çok acı bir şekilde yaşadık ve bunlar maalesef her devrin adamları. Yani bunlar bugün de başkalarına alkış düzebiliyorlar. Bu tür insanlarla birlikte yaşıyoruz işte. Yani ama dediğim gibi halkın feraseti yüksek. Halk bunları gördü. Halk bu darbelerden çok çekti. O açıdan eskisi kadar amiyane tabirle millete yediremiyorlar. Millete Eskisi gibi algıların peşinde esir edemiyorlar ve olgular her zaman hatırlarda olduğu için öne geçiyor. O açıdan yani yapıyorlar. Niye yapıyorlar? Bunların pek çok sebebi var. Ama yapıyorlar işte, bu ayıp var. Bu ayıbı sürekli yüzlerine vurmamız lazım. Bu ayıbı da yaşamamaları gerektiğini ortaya koymak lazım ve bunlara da prim vermemek gerekiyor. Yani zaman zaman çıkıyorlar, işte kalkıyorlar, çok yanlış bir takım yönlendirmelere de bulunuyorlar. Geçtiğimiz günlerde isim vermeyeyim. Bunlardan bir tanesi de televizyondayız. İşte Fethullah Gülen meselesiyle ilgili ki benim hayatım Fethullah Gülen'le mücadeleyle geçmiştir. Kaldı ki Akın İpek Bugün Gazetesi'ni satın aldıktan sonra ilk olduğu kişilerden biri benim. Ve Akın İpek'le davalı olduk ve Fethullah Gülen şu anda benim karşımda sanık. Tabii sanal olarak sanık, çünkü Türkiye'de değil, iftira suçundan, şahsıma iftira suçundan da yargılanıyor ama kalkıp bu arkadaş bana işte geçmişi karıştıralım, FETÖ'yü ortaya koyalım filan gibi garip bir takım laflar etti. Reklam arasına girdik. Dedim tamam, senin dediğin gibi yapacağız ve FETÖ meselesinden, Fethullah Gülen'den başlayacağız ama ilk olarak senin Samanyolu TV'deki programlarından bahsedeceğiz denildi dediğim zaman tutuştu. Yani bunlar maalesef böyle şartlar gerektiriyorsa eğer Fethullahçı olurlar, oralardan bir takım paralar alırlar, nemalanırlar. Şartlar değişir, farklı noktalara gelirler. İşte bizim sıkıntımız bu tür ikiyüzlülük, ikircikli tavırlar ve bu tür insanlar.
Maalesef, maalesef. Cumhuriyet Gazetesi'nin tepe yöneticisi Alev Coşkun da 27 Mayıs iyiydi gibi bir yazı yazabiliyor, yazdı daha doğrusu. 27 Mayıs iyiydi, 12 Mart ve 12 Eylül kötüydü gibi bir değerlendirme yapar. Hala basında da böyle ısrarla devam ediyorlar bu tutuma. Bu konuda neler söylersiniz?
Valla darbenin iyisi kötüsü olmaz. Darbe darbedir. İşte biraz önce ben Alparslan Türkeş'in sözünden bahsettim. Kendisi de 1960 darbesini Türkiye'ye ilk duyuran radyodan bir subaydı. Kudretli albayların arasındaydı ama daha sonra defalarca kendisiyle konuşma imkanı bulduğumuzda darbelerin ne kadar kötü olduğunu, en kötü demokrasinin bile en iyi darbeden çok çok daha iyi olduğunu söyleyen bir kişidir. Ama bunlar geçmişte bunları savundukları için şimdi kendilerine bir yol çıkış arıyorlar ve 1960 darbesi daha iyidir diyorlar. İyi olan tarafı nedir? Yani bu memlekette en kanlı darbelerden birisidir. Bir başbakanı ve iki tane bakanını Türkiye'ye hizmet siz asacaksınız. Ondan sonra bunu alkışlatacaksınız da bunun da iyi olduğunu söyleyeceksiniz. Yani bu bir utançtır. Ve Alev Coşkun da zaten daha sonra kendi yazdığı bazı yazılarda ben öyle demek istemedim, ben şunu yapmaya çalıştım, ben şöyle dedim filan gibi bir takım değerlendirmelerde bulundu. Ne dediklerini kendileri de bilmiyorlar aslında ve Cumhuriyet Gazetesi bugün nasıl çıktı? Baktınız mı? Cumhuriyet Gazetesi'nde 3 tane tekzip var. Bir tanesi manşetten, diğer iki tanesi de birinci sayfadan. Bir gazete için ne kadar büyük ayıptır düşünebiliyor musunuz? Mahkeme kararıyla sen doğru yazmadın deniliyor ve Cumhuriyet Gazetesi de evet ben doğru yazmadım, yanlış yazdım, yazdıklarım kişisel haklara giriyor veya doğru değil falan diye bunu mahkeme kararıyla yayınlamak zorunda kalıyor. Maalesef böyle bir zihniyetle karşı karşıyayız ve buna inanıp peşinden koşanlar da var. Yani o açıdan Cumhuriyet şöyle yazmış, Alev Coşkun şunu yapmış, bunu yapmış. Ben çok fazla önemsemiyorum çünkü maalesef bunlar çok da hoş geçmişleri olanlar değil. Bakın 28 Şubat'tan darbesinden yaklaşık zannediyorum bir hafta önceydi. Biz Akşam Gazetesi olarak Mehmet Ali Ilıcak'tı o dönemde gazetenin sahibi, Ankara'da Kızılay'da bir demokrasi mitingi yapalım dedik. Ve işte dedi, o demokrasi mitingini gerçekleştirdik. Okuyucularımızı davet ettik. İşte bir takım siyasiler geldi. Hiç hakkını yemeyelim. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu sonuna kadar destek oldu. Doğru Yol Partisi'nden ve Refah Partisi'nden de gelenler vardı. Ama onun dışında pek çok gazeteci arkadaşımız bizim yanımızda yer almadı. Ve mitingden sonra Cumhuriyet Gazetesi'nde birinci sayfadan bir haber çıktı. Şeriatçı miting tutmadı. Başlık bu. Şeriatçı miting tutmadı. Biz şeriatçı miting yapmışız. Peki şeriatçılar kimlerdi? Bir tanesi Neco'ydu. Bakın bizim gazetemizin yazarıydı. Şarkıcı Neco. Bir tanesi rahmetli Cenk Koray'dı. Bir tanesi yine rahmetli oldu Aykut Işıklar, magazin muhabiri. Hiç yani dinle Diyanet'le çok fazla ilgisi yoktur. Bir başkası Alevi yazarlarımızdan Rıza Zelyut'tu. Bir de Yalçın Pekşen vardı. Cumhuriyet Gazetesi'nden bize yeni transfer olmuştu. O da solcu bir arkadaşımızdı. Biz demokrasiden yana tavır koyduk ama kirletmek için ki kirletmez, yani şeriatçılık bizi kirletmez ama onlar o dönemde şeriatçılığı bir şey olarak ortaya koymuşlar. Bir öcü, bir canavarlık gibi.
Niyetli insanların gözünde.
Şeriatçı tutmadı. Şimdi ne diyeceksiniz? Buna verilecek hiçbir cevap yok. Allah'tan daha kötü bir şey demediler. Yani bize çok daha büyük iftiralar atabilirlerdi. Yani böyle bir zihniyetle karşı karşıyayız. Biz demokrasi mitingi düzenliyoruz ve demokrasiden yana tavır alıyoruz ve bunlar kalkıyorlar size en kötü, kendilerine göre en kötü yaftalamalarda bulunuyorlar. Böyle bir zihniyette karşı karşıya olduğumuz için orada yazılan yazılar, orada sergilenen tavırlar çok da önemli değil. Yani çünkü bunları değiştirmek mümkün değil ama bunların kim olduğunu, ne olduklarını, nasıl davrandıklarını, neler yapmaya çalıştıklarını millete anlatmak lazım. Belki orada eksiklerimiz var. Yani millet bunları bilsin. Belki bunlar önümüzdeki dönemde kitaplarda da yer alacak. Ben oturdum yazmaya başlıyorum. Yani maalesef bu tür tavırlarla karşı karşıyayız. Yani gerçek yüzlerini ortaya koymak lazım. Bize de görev düşüyor o noktada diye düşünüyorum ben.
23 saniyemiz kalmış, bitmek üzere yayınımız kapanacak.
Darbeledik, pek çok şeyi darbeledik, dimdik ayaktayız ve eğer biz engellenmez yolumuza devam edersek geleceğimiz çok parlak. Teşekkür ederim.
Dilerseniz tekrar bağlanalım, devam edelim.
Bence yeterli.
Tamam.
Mesajımız oldu.